Merhaba, iyi günler herkese. Bugün yurt dışından gelen yeni model çanta tipi gazaltı kaynak makinemizin tanıtımını yapacağım. Makinemiz 220 voltla çalışır. 250 amper yazıyor güç olarak. Ama ölçtüğümüz zaman daha farklı çıkabilir tabii ki. Makinemizin kısaca özellikleri: gazlı gazaltı. Şöyle yakında hatta göstereyim. Şöyle elektrot kaynağı solid wire, yani gazlı gazaltı flux, gazsız gazaltı bu karışım gazıyla gazaltı yazıyor. Burada musluklu torçla TIG kaynağı yapabiliyor. Bu da sinerjik, yani gazaltıda tel falan otomatik ayarlama, kaynağı otomatik düzeltme özelliğine sahip. Başka burada amperimiz ve voltaj ayarımız var. Amper ayarına tel hız ayarı bağlı. Şimdi birazdan açacağım makineyi. Bir de şöyle gazaltı standart torç girişine sahip. Şöyle koruma kapağı var önünde. Gazaltı standart torç girişine sahip. Bunu zaten daha önce de söylemiştim. Gazlı yaparsak eğer artıya takıyoruz. Şasiyi eksiye. Gazsız yaparsak bunu eksiye, şasiyi artıya takıyoruz. Makinemizin kutu içeriği, maskesi çıkıyor. Şasi kablosu, elektrot pensesi, gazaltı torcu, kontak meme yedek olarak ve meme anahtarı çıkıyor. Şöyle makinenin kutu şeyini de açayım hemen. Şöyle 5 kiloluk tel kapasiteli. Şöyle tel sürme motoru. 5 kiloluk ve 1 kiloluk teller takılabiliyor. Tel kalınlık olarak 0.6, 0.8, 1 milim kalınlığındaki teller takılabiliyor. Alüminyum paslanmaz tel de takılıp alüminyum paslanmaz kaynağı da yapılabiliyor. Argon gazı takılırsa eğer. Gazaltı torcumuz 3 metre standart. Makinenin açma kapaması şöyle arkada, gaz girişi arkada. Şöyle makinemizi bir çalıştıralım. Dediğim gibi buradan tel hız ayarı, voltaj ve amper ayarı yapılıyor. Şuradan da kaynak seçim, fonksiyon seçimi yapabiliyoruz şu şekilde. Yukarı aldığımız zaman dediğim gibi elektrot, gazlı gazaltı, özlü telle gazsız gazaltı, karışım gazı ile gazlı gazaltı, musluklu torçlu TIG kaynağı ve sinerjik özelliği var. Makinemizin tanıtımı kısaca bu şekilde. Kutusu da şöyle. Başka sormak istediğiniz olursa yorumlar yazabilir veya açıklamadaki WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sipariş vermek için de dediğim gibi açıklamadaki numaradan ulaşabilirsiniz. İyi günler.